Canlarım selam. 11 sınıf kardeşlerim, trigonometri 16. Ders ile sinüs teoremi ile karşındayım. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Biliyorsun bir önceki derste 15. derste kosinüs teoreminden bahsettik. Bugün ise sinüs teoremi, sinüsün alanda kullanımından bahsedeceğiz. Sınavda hocanın mutlaka ama mutlaka soru soracağı yerlerdeyiz. Çok ama çok iyi dinlemeni istiyorum. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlüncedir diyelim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop şöyle sinüs teoremi ne hocam bir dolduralım ya. Neymiş bu? Öğretmenim açı kenar bağıntısı yapılacak. Burada kaçırma. A bölü A'yı hangi açı görüyor hocam? Sin. Sin A eşittir. B bölü B'yi hangi açı görüyor hocam? Sinüs B eşit. C bölü C bölü C nerede hocam? Aha da burada. C'yi hangisi görüyor hocam? Sinüs C eşittir. Çevrel çemberin yarıçapının kaç katına eşit olacak? 2 katına eşit olacak. Gel hocam bir örnekle hemen bize patlat diye patlatalım. Ne diyor? A, B nedir diyor. X. Hemen yazıyorum. X bölü açı ne hocam? Sinüs 45 derece eşit. Şuraya dikkat. 12'nin gördüğü açı hangisi hocam? Sinüs 30 derece. Peki x bölü sin 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Eşit. 12 bölü sin 30 ne hocam? 1 bölü 2. Hop hop giderse kök 2'yi karşıya atarsak x ne gelecek cancağızlarım? 12 kök 2 gelecek. Koş benimle beraber, koştum hocam. Örnek 2'deyim. Ne diyor? Hızlı bir giriş. ABC üçgen AB 8 BC kaçtır diyor. Eyvah. Şimdi hocam BC'ye bu sefer A diyelim. 60, 75, 135. Buraya ne kaldı? 45. Bunu iki yoldan yapalım. Birinci yolumuz sinüs teoremiyle yapılsın. Kaçırma. A bölü A'yı gören açı hangisi? 60. Yani sinüs 60 derece eşittir. 8 bölü 8'i kim görüyor hocam? Dikkat et. 45 yani sinüs 45 derece. A bölü sin 60 neydi cancağızım? Kök 3 bölü 2 eşit. 8 bölü sin 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Şunlar gitti. A buradan içler dışlar yaparsak 8 kök 3 bölü ne geldi? Kök 2. Bir de eşitliğiyle çarp. A eşittir 8 kök 3 çarpı kök 2 bölü 2'den en son A'yı şu 2 ile de 8'i sadeleştirsek 4. A kardeşimiz ne geldi? 4 kök 6 geldi. Bu birinci yol. İkinci yol sorunun üstünden gideceğiz. Kaçırma. Şuradan aşağıya doğru diki salsam. Şuraya diki atsam. Şurası kaç derece? 30. Şurası kaç derece? 45. 90'da 8 varsa 30'da yarısı 4. 60'da 30'u görenin kök 3 katı. Ring ring ring. Ne oldu teacher? 45 45 90 üçgeni ikizkenar dik üçgendi. Bura 4 kök 3 ise Allah niye yaklaştın tablet, ne oluyor oğlum?
Tablet çıldırdı. Şurası da ne olacak? 4 kök 3 olacak. Kök 2 katı da yine A ne gelecek gördüğün gibi? 4 kök 6 gelecek. Artık hangi yöntemden yapmak istersen. Gel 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 hocam, geldim vallahi geldim hocam. Hocam sis bombası açılacak mı? Açıldı. Örnek 3'teyiz, ne diyor? ABC üçgen. Evet öğretmenim. AB3 AC6 sekant x. Hemen patlatalım. 3 bölü hangi açı görüyor 3'ü? X sin x eşit. 6 bölü hangi açı görüyor orayı da? 90 artı x sin 90 artı x. Kaçırma. Ring ring ring. İsim değiştirdik. Cosinüs ne oldu burası? X. Çünkü sinüsler ikinci bölgede artıydı. Peki içler dışlar yapmadan da şununla da şunu sadeleştirdim. 2. 2 tane sin x eşittir cos x. Cos x'i sin x'in altına al. 2 tane sin bölü cos x eşittir 1. 2'yi de karşıya bölüm olarak atarsak sin ve kosun oranına da tanjant x yazdık. Tanjant x'i ne bulduk? 1 bölü 2. Hemen bir dik üçgen çizdim. Hemen x açımı yazdım. Tanjant karşı 1, komşu 2. Pisagor'dan burası kök 5. Benden ne isteniyor? Sekant x. Yani 1 bölü cos x. O da 1 bölü. Komşumda ne var? 2. Hipoda ne var? Kök 5. 2 bölü kök 5. Ters çevir çarp yaparsak bizim sekant kardeşimizi ne bulacağız? Kök 5 bölü 2 bulacağız cancağızlarım. Geldim örnek 4'e. Oo, yine böyle evlerden uzak, evlerden ırak deriz hatta. Can yakacak bir soru. Evet, dördüncü soruya geldik. Evlerden ırak, hatta beni benden alırsan diye gidiyor diyor parça. Seni sana bırakmam, o bet sesimde bu var ya, bu soru seni senden alır, seni sana bırakmaz. Gel. ABC BDC üçgen E hocam. ABX BDY A bölü B oranı nedir diyor. Bak 75 60 buraya 45'i kondurdun. 105 45 buraya 30'u kondurdun, kaçırma. Ben buraya A diyorum. Şu üçgende sinüs teoremi yap. A bölü ne var hocam? Sin 75 eşit. X bölü ne var hocam? Sinüs 45 derece var. Bir de bu üçgende sinüs teoremi yap. A bölü ne var hocam? Sin 105 derece var, eşittir. Diğer taraftan Y bölü Y bölü ne var hocam? Sinüs 30 derece var. Ring ring ring. Bak bu açılar birbirini kaç derece tamamlıyor? 180. O zaman bunlar birbirine sinüsle neydi? Eşit. Yani sen buraya ne yazabilirsin direkt cancağızım? Sin 75. Sol taraflar eşitse sağları birbirine eşitle. X bölü X bölü. Bu arada biz A bölü B nerede lan? Lan hocam bu X bölü Y olacak. Ah be hocam. Uslan be MFA. X bölü sin 45 eşit. Y bölü ne oldu? Sin 30 oldu. O da X bölü sin 45 neydi öğretmenim? Kök 2 bölü 2 eşit. Y bölü sin 30 ne hocam? 1 bölü 2. Şunlar gitsin. Y ile kök 2'yi yer değiştir.
X bölü y'nin oranı ne gelecek cancağızlarım? Kök 2 gelecek. Haydi devam. Geldik 5. soruya. Oo hocam yeni nesil soru mu? Gel bakalım ne olmuş lan? Dıt dıt dıt. Şekil 1'de 20 santim uzunluğundaki lastik yatayda 15 ve 45 derecelik açılı oluşacak şekilde M noktasından çekildiğinde şekil 2'deki durum oluşuyor. Oluşsun. KM uzunluğu nedir diyor. KM'ye x dedim. Tamamı 20 ise bu lastiğin. Şurası nedir hocam? 20 eksi x. Kaçırma bak, burada kritik bir hamle var. Nedir hocam o? KL uzunluğu. KL uzunluğu. Yani kısaca aha da bu arası da 20. Peki ben 2 iç bir dıştan şuraya da 30 derece yazabilir miyim? Niye? 30, 15, 45 oldu. Okey. Şimdi şu açının da 135 derece olduğunu biliyorum. Ve burada sinüs teoremini patlatıyorum. X bölü sin 135 derece eşittir. 20 bölü ne olacak orası da? Sinüs 30. Peki sin 135 sin 45'e o da neye eşitti? Kök 2 bölü 2'ye. O iki ekmeğin bas düzeltelim. Eşit. 20 bölü sin 30'da neye eşit cancağızlarım? 1 bölü 2. Tak tak. Kök 2'yi karşıya atarsak x kardeşimiz buradan ne gelecek? 20 kök 2 birim ya da santim gelecek. Hemen gel. Nereye geldik hocam? Sinüste alan formülüne geldik. Evet, sis bombası 60'casına açıldı. Açıldı hocam, geldik. O kadar artık tablet yoruldu ki bugün peş peşe peş peşe peş peşe sizlere video yetiştirmek için, bak konuşamadım bile. 11. sınıflara sınava kadar bütün konuları yetiştirmek için peş peşe videolar çeke çeke tablet artık cortladı abi. Perting şahize. Gel. Sinüs alan formülü ne? İlk önce hangi açıya göre yapalım? C açısına göre yapalım. Yani 1 bölü 2 çarpı kollardaki uzunluklar aradaki açının sinüs değeri. Geldim B'ye göre yapayım. 1 bölü 2 kollarda kim var? A çarpı C aradaki açının sinüsü. Peki son olarak A'ya göre yapalım. 1 bölü 2 kollarda kim var A'yı ortaya aldığında? CB sinüs ne diyeceğim? A diyeceğim. Aslında yıllardır bir şey göstereceğim. Gel. Sen şu dik üçgende alanı nasıl buluyorsun kanka? X çarpı Y bölü 2 diyorsun. Aslında formül ne biliyor musun? 1 bölü 2 X çarpı Y çarpı aradaki açı ne? Sinüs 90. Sinüs 91 olduğu için o formül otomatikman buna ne yapıyor? Evriliyor. Nereden geldiğini bil. Geldim örnek 6'ya. Ne demiş? ABC üçgen okey. CD, CD'ye 2K yaz. AD'ye de 3K yazdık. Tamam. BC 16, AB 6 verilenlere göre cos x kaçtır? Alandan yapacağız hocam. Alandan. 2K'nın gördüğü alana ben 2A dersem. 3K'nın gördüğü alan 3A olur. Neden? Aynı doğruda doğrusallar ve tepe noktalar ikisinde B. Okey. Ben şuraya da Y diyorum. Şimdi iki tane alan yazacağım. Nedir hocam? 3A eşittir 1 bölü 2 çarpı sin x çarpı bir kolda y bir kolda 6 var. Altına da 2a eşittir 1 bölü 2 sinüs 30 çarpı y çarpı 16 dedim. Öğretmenim taraf tarafa oranlarsam 1 bölü 2'ler cennete gitti. A'lar cennete gitti. Y'ler gitti. 6 ile 30'u gömdüm 5. 2 ile 16'yı gömdüm 8. Ne kaldı hocam burada? Anam hocam ne oldu hocam, orada bir trafik kazası oldu lan. Sin 30 ile 6'yı sadeleşti. Allah taş eder lan, gel buraya. 3 ile 6 gitti 2. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şununla şu gitti 8. Şununla şu gitti 4. Sin 30'da ne hocam? 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 4'ü çarparsam direkt sin x kaldı bak sadece. Sin x eşittir 1 bölü 2. Kosinüs x'i sormuş. Sin x'i de sormamış ki ne uğraştıracak çünkü bizi. Şurası x. 1, 2, kök 3. Cosinüs x komşum kök 3. Hipomda da ne var kankim? 2 var. Lan orada trafik kazasını iyi düzelttik ha. Gel. Örnek 7'deyiz. KLM üçgeninde KL bu. KLM açısı 45. Lan yanlış kalem lan. Dur lan ops. KLM üçgeni çizelim gel. Hemen çizdik hocam. Bir KLM üçgeni. L burası, K burası, M burası. Aradaki açıyı 45 derece vermiş. KL'yi 12 vermiş. LM'yi 18 vermiş. Üçgenin alanı nedir diyor. Hemen sinüs alanı patlat. Alan eşittir 1 bölü 2. Sinüs 45 çarpı bir kol 12 bir kol 18. Peki dursun. Şununla şu gitti 6. Sin 45 ne öğretmenim? Kök 2 bölü 2 6 çarpı 18. Şununla da şu gitsin 9. Bizim alanımız ne gelecek? 54 kök 2 birim kare gelecek. Koş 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 koştum hocam. Geldik son iki soruya, videonun içinden geçerek gidiyoruz. Ne demiş? ABC üçgen AE4, EC9, DC6 okey okey okey. Boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi bu alana A dedik. Bu alana A dedik. Şu alana da B diyorum. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Aradaki açıya da ben alfa diyorum. Benim özellikle şurada göstermek istediğim bir, şu yeşille çizdiğim üçgenin alanına bak, dikkat et. Sinüste alan yapacağım orada, kaçırma. A artı B eşit 1 bölü 2 sin alfa çarpı bir kolda 9, bir kolda ne var? X artı 6 var. Bu birinci alan. Bir de şuradan bakmanı istiyorum olaya. Şu morla çizdiğim üçgende yine sinüs alfa ile A artı B'nin eşitini yazacağım. Kaçırma, sakın kaçırma burayı. A artı B eşit 1 bölü 2 sinüs alfa çarpı 4 9 daha ne ediyor? 13. Bu kenarda ne var? 6. A artı B artı B eşitse bunları birbirine eşitlersem 1 bölü 2'ler sin alfalar gitti. Ne geldi yukarıdan? 9 tane x artı 6.
13 çarpı 6. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. Dağıt 3'ü. 3x artı 18 eşittir 26. 3x eşittir 8'den x cancağızlarım ne gelecek buradan? 8 bölü 3 gelecek. Çok güzel bir soruydu. Geldik sinüs teoreminin son sorusuna. Artık kapatıp gidiyoruz abi sayfayı. ABC üçgen BDDC eşit AB'ye 4K, AC'ye 3K yaz demiş. Sin x bölü sin y ne demiş? Hocam efendim buralara ben MM dersem yahu bu tepe noktaları aynı. Aynı doğru daşta olanlar, yani doğrusu olanların alanları da birbirlerine ne olacak öğretmenim? Eşit. Şu ortaya da git Volkan'ın V'si diyelim lan. Şimdi iki tane alan yazıyorum. A eşittir 1 bölü 2 sin y çarpı bir kolda 3K bir kolda V var. Diğer taraftan yine A. Onu da şuradaki kollardan yazacağım. Kaçırma. 1 bölü 2 aradaki sin x bir kolda 4K bir kolda V var. Ben bunları yine birbirlerine eşitlesem 1 bölü 2'ler gitti. V'ler gitti. Şu arkadaşlar gitti. Ne kaldı geriye? 3 tane sin y. Konuşamadım lan. 4 tane sin x. Sin bölü sin y. Hemen sin y'yi bunun altına aldım. Her tarafı sin y'yi bölerek şunlar gitti. Her tarafı da 4'e bölerek 4'ü öbür tarafa attım. Yani sin x bölü sin y ne geldi cancağızlarım? 3 bölü 4 geldi. Böylelikle trigonometri 16. derste sinüs teoreminin içinden seninle beraber geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.